Merhaba, bu derin dalışımızda mantığın e, en temel direklerinden birine, özdeşlik ilkesine odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynakta Kadir Kubaşık'ın, hani bu çok bilinen ilkenin klasik formülüne getirdiği ilginç bir e, yeniden yorumlama üzerine, hatta belki bir güçlendirme. Görevimiz ne peki? Kubaşık diyor ki, A ancak ve ancak A'dır. E, biz hep A ise A'dır diye biliyorduk. İşte bu yenisi neden daha iyi olabilir? Onu anlamaya çalışacağız. Ve tabii bunun mantığın diğer temel ilkeleriyle ilişkisini onu çözeceğiz. Hadi dalalım bakalım. Şimdi geleneksel olarak özdeşlik ilkesi neydi? A ise A'dır. Yani bir şey neyse odur. Basit değil mi? Hatta belki fazla mı basit, ne dersin?
Evet, ilk bakışta öyle görünüyor. Çok temel. Ama Kubaşık'ın makalesi tam da bu. Hani bariz görünen şeyin arkasına bakıyor. Önerdiği formül A ancak ve ancak A'dır. Kilit nokta ise yerine ancak ve ancak demesi. Yani bu ıı, ilişkiyi çift yönlü kuruyor. Sadece A, A'yı gerektirir demiyor. A olmak için A olmak zorundasın diyor ve tersi de geçerli. Tam bir denklik aslında.
Hmm, anladım. Yani ise tek yönlüydü. Bu ancak ve ancak iki yönlü bir kilit gibi. Tamam. Peki ama bu özdeşlik ilkesi özelinde neden bu kadar fark yaratıyor? Yani A ise A'dır, yüzyıllardır iş görüyordu sanki. Bu yeni formül şey sadece akademik bir detay mı?
Güzel soru. Kubaşık'a göre değil, yani sadece bir incelik meselesi değil, ilkeyi daha doğru ve güçlü bir hale getirdiğini söylüyor. Çünkü A ancak ve ancak A'dır dediğin zaman sadece A sen A'sın demiyorsun, aynı zamanda A sen A olmayan olamazsın ve A olmayan bir şey de A olamaz demiş oluyorsun. Çok daha kesin.
Ha, anladım. Yani bir şeyin sadece kendisi olduğunu değil, başka hiçbir şey olamayacağını da e, çok net bir şekilde söylüyor, sınırları daha keskin çiziyor diyebiliriz.
Aynen öyle, tam olarak bu. Daha net bir çerçeve sunuyor.
Tamam, ilkenin kendisini güçlendirdiğini anladım ama sanırım makale burada durmuyor, değil mi? Bu yeni formülün diğer temel mantık ilkeleriyle ilişkisini de kuruyor.
Evet evet, işin ilginçleştiği yerlerden biri de burası. Makaleye göre bu A ancak ve ancak A'dır formülü, mantığın diğer iki temel direğiyle e, şaşırtıcı bir bağlantıya sahip. Mesela çelişmezlik ilkesi. Neydi o? Basitçe bir şey aynı anda hem kendisi hem de kendisi olmayan olamaz. Yani A ve A olmayan aynı anda doğru olamaz. İşte Kubaşık diyor ki bu ilkenin formel ifadesiyle A ancak ve ancak A'dır formülü mantıksal olarak özdeş.
Bir dakika, nasıl yani? Özdeş mi? Yani bu tek formül A ancak ve ancak A'dır. Hem özdeşlik hem de çelişmezlik ilkesinin özünü mü taşıyor demek bu? Bu bayağı iddialı.
Evet, argüman bu yönde. Mantıksal olarak birbirlerinden türetilebiliyorlar, aynı anlama geliyorlar diyor. Ve şey, dahası da var. Üçüncü temel ilke, üçüncü halin imkansızlığı. O ne diyordu? Bir şey ya kendisidir, A, ya da kendisi olmayandır, A olmayan. Arası yok. Makaleye göre bu ilkenin formel ifadesi de yine A ancak ve ancak A'dır formülüyle özdeş kabul edilebilir, mantıksal olarak eşdeğer yani.
İnanılmaz. Yani eğer bu analiz doğruysa, bu bildiğimiz üç temel mantık ilkesi, özdeşlik, çelişmezlik, üçüncü halin imkansızlığı, aslında tek bir temel ifadenin, bu ancak ve ancaklı ifadenin farklı görünümleri gibi mi oluyor? Kaynakta da diyor ya hani, ilkelerin formülleri arasındaki bu uyum, ilkeleri de birbirleriyle uyumlu hale getirmektedir. Bu, mantığın temel yapısını daha e, bütünleşik, daha zarif gösteriyor sanki.
Kesinlikle. Bu tür bir hani arındırma çabasının senin için anlamı ne olabilir? Şöyle düşünebiliriz. En temel, en sorgulanamaz kabul ettiğimiz düşünce yasaları bile aslında farklı şekillerde ifade edilebiliyor. Ve bu farklı ifadeler belki de bu yapılar arasındaki daha derin, daha önce fark etmediğimiz bağlantıları ortaya çıkarıyor. Bu sadece teorik bir oyun değil aslında. Argümanlarımızı nasıl kurduğumuzla, neyin tutarlı olduğunu düşündüğümüzle ilgili temelleri daha iyi anlamamıza yarıyor. Daha sağlam düşünme arayışı diyebiliriz.
Formülünü öneriyor ve bu formülün sadece ilkeyi güçlendirmekle kalmayıp mantığın üç temel direği arasında beklenmedik bir e, birlik ve uyum olduğunu ima ettiğini görüyoruz.
Aynen öyle. Peki o zaman üzerine biraz daha kafa yormanız için şöyle bir soruyla bitirelim mi? Mantığın bu kadar temel bir ilkesi bile yeniden formüle edilebiliyor ve diğerleriyle bu kadar iç içe geçebiliyorsa, acaba sorgulamadan doğru kabul ettiğimiz başka hangi temel kavramlar var? Bilimde, felsefede, hatta gündelik hayattaki varsayımlarımız. Bunları ne kadar farklı anlayabiliriz? Bu tür temel sorgulamalar başka ne gibi kapıları açabilir?